Evet sevgili arkadaşlar, herkese günaydın. Şu an minibüs ehliyeti, yani 2016'dan sonra ehliyet alan arkadaşlarımız normal B sınıfıyla şey kullanamıyor. D1'i yani minibüsü kullanamıyor. Onun için 2016'dan sonra ehliyet alan arkadaşlarımız D1 ehliyetine gelmek zorunda. Evet Serhat, başlayalım. Şu an arkadaşımız L park yapacak. Ayarlamalarını yap güzelce. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşımız ayarlarını falan yaptı. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar geldi. Bakın sağdaki çizgiyle arabanın kaportası tam paralel. Gördüğünüz gibi tam paralel olduğu zaman durduracak, direksiyonu toplayacak. 1-1,5 metre kadar içeriye girdiğinde olayımız bitmiş oluyor. Evet, olay bu. Şimdi çıkışını gerçekleştirecek. Evet, içeriye girerken dörtlüleri kullanabilir ama çıkarken mutlaka ve mutlaka sağ sinyalle çıkmak zorunda arkadaşlar. Belli bir noktaya kadar gelecek şimdi arkadaşımız. Evet Serhat, gel bakayım. Evet, belli bir noktaya kadar geldi. Bakın arkadaşlar, geldiğiniz noktalarda illaki arabayı durdurup ondan sonra manevra yapın. Bakın arabayı durdurup ondan sonra direksiyonu çevirin, manevra yapın. Evet, gayet sağlıklı, güzel. Evet Serhat'cığım. Serhat, ne yapıyorsun? <laughs> Nasıl gidiyor, iyi mi? Yok, eline sağlık, güzel bir L parktı. Bak bunları YouTube'a mutuba her yere atacağım ha, rahatına bak, tamam mı? Haydi bir tane daha istiyorum aynısını.